Evet, değerli basın emekçilerimiz, teşekkür ederiz bir kez daha bizlerle olduğunuz için. Bugün şu anda Bekirpaşa Lisesi önündeyiz. Bildiğiniz gibi dayatma disiplin tüzüğüne karşı özellikle iki okulumuzda mücadele verdik. Bekirpaşa Lisesi de bu okullarımızdan bir tanesiydi. Aylardır tüm baskılara, tehditlere rağmen bakanlığın denetmenleri aracılığıyla veya okul idaresi, okul müdürü aracılığıyla yaptığı veya bizzat daire müdürleri aracılığıyla yaptığı tüm baskı ve tehditlere karşı öğretmenlerimiz mücadelesini sürdürmüştür. Kendilerine teşekkür ederiz. Aynı zamanda tüm öğretmenlerimize, özellikle bugün Bekirpaşa Lisesi öğretmenlerimize destek için uyarı grevi yapmış olan, destek grevi yapmış olan İskele Ticaret Lisesi ve İskele Evkaf Koleji'ne, ayrıca Şehit İlker Karter İlkokulu ve KTÖS'e, burada bulunan Basın Sen ve CTP temsilcilerine de teşekkür ederiz. Destek verenlere. Değerli arkadaşlar, Bakanlar Kurulu aldığı talimat doğrultusunda bir karar üretmiştir. Ve bu bize şunu göstermiştir. Ne kadar bu öğretmenden korktuklarını göstermiştir. Hani Nazım Hikmet'in bir cümlesi vardır, bir dizesi vardır. Hiçbir şeye benzemez halkını satanların korkusu. Tam da böyle değerli arkadaşlar. Bakın, disiplin tüzüğü dayatmasına boyun eğen, orada ne varsa burada da yapmaya çalışan emir erleri, bu disiplin tüzüğüne karşı mücadele veren öğretmenleri baskıyla, yasaklamayla dize getirmeye çalışıyor. Bu geçici tedbirle bu öğretmeni yıldırabileceğini düşünüyor. Veya bu toplumu bu mücadeleden yıldırabileceğini düşünüyor. Böyle bir şey olmayacak. Bakın, bu ülkede 68 civarında 18 yaş altı çocuğumuz ebeveyn olmuş vaziyettedir. Bu anlayış, bu çocuk istismarı meselesi ülkemizde bu anlayışın sonucunda ortaya çıkan bir meseledir. Bu dayatmaya karşı çocuk istismarı anlamına gelen bu disiplin tüzüğüne karşı Mücadelemiz devam edecektir. Bizi geçici tehditler, geçici tedbirler, baskı ve öğretmenin, özellikle yeni ve genç öğretmenlerin, inanın ki ailelerine kadar aranarak baskı yapılması, tehdit edilmesi, bunlara izin vermeyeceğiz. Bunlara boyun eğmeyeceğiz. Bilsinler ki bu ülkenin halkını satanlar, çocuklarının geleceğini gözden çıkaranlar, bu mücadeleyi yasaklarla bitiremezsiniz. Bunu böyle bilesiniz. Teşekkür ederim.
Öncelikle bu mücadeleyi yürüten, disiplin tüzüğüne boyun eğmeyen ve her platformda dayanışma gösteren, bugün de İskele'de 3 okulda grevde olan öğretmenlere teşekkür ederiz. Bugün sorumluluğu Bekirpaşa Lisesi öğretmenleri üstlendi. Lefkoşa'da İrsen Küçük Ortaokulu öğretmenleri üstlendi ama bu hepimizin görevidir. Ve bugün Bekirpaşa öğretmenlerinin gösterdiği onurlu mücadele tüm topluma bir ışık göndermiştir. Demiştir ki Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağız. Laik yaşamımız ve bilimsel eğitimimizden vazgeçmeyeceğiz. Bu ülkede sınırsız din, vicdan, ibadet, inanç özgürlüğü, kılık, kıyafet özgürlüğü vardır. Bu alçak gönüllü, toleranslı, diğerlerine saygı duyan yaşam biçimimize sahip çıkacağız. Fakat çocuklarımızı her ne ad olursa olsun, ister dinsel, ister cinsel, ister siyasi istismara maruz bırakılmasına da sessiz kalmayacağız, koruyacağız. Bakanlar Kurulu kendi korkaklığını, kendi iş bilmezliğini grev yasaklayarak, erteleyerek çözmek istemiştir. Sorunu ötelemiştir. Bu sorun ancak diyalogla ve Kıbrıs Türk toplumunun kimliğine, kültürüne saygıyla çözülebilecek bir meseledir. Bakanlar Kurulu'nun korkakça grev ertelemesi başarısızlığının bir göstergesidir. Burada tek başarılı unsur öğretmenlerinin direnişidir. Bununla birlikte Anayasa Mahkemesi'nde hukuksal mücadelemiz devam edecek. Bu konuda iki öğretmen sendikası olarak dayanışmaya devam edeceğiz. Bizim yakamızda Atatürk rozeti varken beynimizde şeriat yoktur. Ve bu öğretmenler bugün mücadele etmedi. Bu öğretmenler Kıbrıs Türk toplumu ayakta kalsın diye sabah okulunda ders verirken köyünde nöbet tuttu. Halkını örgütledi ve hayatını kaybetti. Kayıp öğretmenlerimiz var hala daha. Nazım Bey'in köyünde 9 şehit verdi bu toplum. İskele'de şehitlerimiz var. Niçin hayatını kaybettiler? Bugünleri yaşamasınlar diye. Ve bugünleri yaşatan bu Bakanlar Kurulu bizden değil, evindeki eşinden, kız çocuklarından özür dilesin. Bizden özür dilemesinler. Kız çocuklarından, kendi çocuklarından ve eşlerinden özür dilesinler ki bugün aldıkları kararla tüm kız çocuklarını tarikatların ve ailelerin yönlendirmesine maruz bıraktıklarıyla ilgili özür dilesinler. Duygusal istismara uğrattıklarıyla ilgili özür dilesinler. Biz ayaktayız, direndik, birlikteyik, birlikte güçlüyüz, mücadeleye devam edeceğiz. Ben tekrardan hem katkı koyan hem direnen, bugüne kadar yaptığımız eylemlerde meşaleyi elinden bırakmayan öğretmenlere teşekkür ederim.
Evet, değerli basın emekçileri, bugün Bekirpaşa Lisesi'nde bir basın toplantısı gerçekleştirdik. Bunun sebebini aylardır tüm kamuoyu biliyor. Gericiliğe karşı yapılan dayatmalar için bugün buradayız. Hükümet edenler, hükümet ettiğini iddia edenler yeni bir moda buldu, yeni bir söylem geliştirdi. Mecliste özellikle yaptıkları köy ziyaretlerinde. Biz yaparız, onlar konuşur diyorlar. Özellikle bazı bakanlar ve muhalefetin ve sendikaların sadece konuştuğunu söylüyorlar. Yaptıklarını burada sıralarsak, sayarsak sabaha kadar konuşabiliriz ama kamuoyunun bilgisine ve topluma bir hatırlatma yapma adına neler yaptıklarını çok kısa özetlemek isterim. İhmalden ve denetimsizlikten yeni doğan çocuklar öldü hastanelerde ve yüzleri kızarmadan hala daha o koltuklarda oturuyorlar. Bir milletvekilinin diploması sahte çıktığı için dokunulmazlığının kaldırılmasını öteliyorlar, erteliyorlar. Bunları yapıyor mevcut hükümet. Rüşvet, talan, yolsuzlukta dünya sıralamasındadırlar. Yolsuzluk endeksinde dünya sıralamasındadırlar ve yüzleri kızarmadan bununla övünüyorlar, yapıyoruz diyorlar. Bir de burada çarpıcı bir nokta vardır. Bunu ifade etmek için ben söz aldım. Bu yıl ilkokullar arası kızlar futbol turnuvası yapılmadı arkadaşlar. Bunun temeli ve sebebi Türkiye'de iptal edildiği için burada da Eğitim Bakanlığı aracılığıyla ilkokullar arası futbol kızlar turnuvası iptal edildi. Utanmadan hala daha o koltuklarda oturuyorlar. Bunun neden iptal edildiğini basın mensupları Nazım Çavuşoğlu'na sorsun diyorum ben. Tekrardan hepinize teşekkür ederim.
Özellikle bir şey. Evet, değerli basın mensupları, öncelikle öğretmenlerimize bir kez daha bütün toplum adına teşekkür ediyorum. Özellikle Bekirpaşa Lisesi öğretmenlerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Streslerini, yaşadıkları sıkıntıları birebir her gün birlikte yaşıyoruz. Onlara yapılan bu baskıya rağmen direniyorlar. Bugün hükümet edenler yasakçı anlayışla grev yasağını elzem hizmet diye yaparak ulaştığı noktaya bakın. Kimi kandırıyorsunuz ya? Eğitimi bir hafta öteleyip bir hafta kurultay için erteleyen zihniyet o zaman eğitim elzem değil miydi? Yıl sonuna kadar öğretmen eksiklikleri devam ederek eğitim alamayan çocukların eğitimini tamamlamak elzem değil miydi? Bugün konteynerlere hapsettiğiniz 40 civarında çocukları bu 40 kişilik sınıflara, konteynerlere sokarak onların bu sıcakta ders yapamayacağını bildiğiniz halde bu elzem değil miydi? Bugün anayasaya aykırı, Türkiye'de ne varsa burada da uygulanmak üzere açılan ilahiyat okulu ortada dururken ısrarla bu çocuğu burada tutmak için ısrarla bir çocuğu burada tutarak bu tüzüğü kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Niyet budur. Bir kere iki nokta vardır değerli Kıbrıs Türk toplumu. İki nokta vardır. Bir, bu yarattıkları hırsızlık, yoksulluk, Yolsuzluk, yandaş mafya düzenini örgütlü cehaletle eğitimin içini bitirerek, okulları bitirerek, öğretmeni zapturapt altına alarak örgütlü cehaletle toplumsal mühendisliğe dönüştürmeye çalışılıyorlar. Kimse sorgulamasın. Bunun içinde sendika da kalmasın. Bunun içinde toplumsal direnç de olmasın, muhalefet de olmasın. Örgütlü bir cehaleti bu topluma giydirmeye çalışıyorlar. Bunun için öğretmene bu toplum borçludur. Bu öğretmen direniyorsa bir hikmeti vardır. Bu çocukların geleceği için direniyor. İkincisi, evet, yaşayarak görüyorsunuz. Evet, kuzeyde net görüyorsunuz. Hiçbir kurum kalmadı. Hukuk sadece devletin, iktidardakilerin değneği haline geldi. Hak arama kimsenin artık başarabileceği bir durumda değildir. Bunu yaratan zihniyet hukuksuzluğu bugün basit değildir, eğitim elzemdir diyerek bir yanda diploma sahtekarlığı, üniversiteleri durumu, eğitimde yaşanan eksiklikler çocuklardan eğitimi çalarken eğitim elzemdir diyerek grevi yasaklayan zihniyetin ulaşmaya çalıştığı nokta bir yanda da evet yasak koyarak bu toplumda kalıcılaştırmaya çalıştığı bir şey vardır. Artık hukuk benim diyor. Hukuk artık benim diyor. Ben ne dersem o olacak diyor. Anayasa Mahkemesi'ne buradan çağrımdır. Yargıya müdahale diye algılanmasın. Biz de anayasayı okuyoruz, onlar da okuyor. Atatürk ilkeleri varsa bir anayasada, demokrasi varsa bir anayasada, çocuk hakları varsa bir anayasada, devletin dininin olmayacağı varsa bir anayasada, çocuklarda eşitlik hakkı varsa, bir çocuğun üzerinden, bir kız çocuğun üzerinden bu toplumu, bu okulu esir alan zihniyet hesap vermelidir. Bu partiler kapatılmalıdır. Bu anayasada bu var mıdır yok mudur'u geçiyorum. Bu partiler bunu önerdi diye kapatılmalıdır. Nokta.
Selma Hocam, biraz önce dediniz ki halkından korkanların korkusu başka bir korkuya benzemez. Ben merak ediyorum, karşı mahalle nasıl korkuyor efendim? Tir tir titriyor mu? Başka planları var mı?
Evet, Nazım Hikmet'in dizesidir bu. Hiçbir şeye benzemez. Halkını satanların korkusu, korkuyorlar. Öğretmen çünkü her şeye karşı, bu toplumun aydınlık yüzüdür öğretmenlerimiz. Dolayısıyla geleceğimiz için mücadele vermişlerdir.